Herkese yeniden merhaba. Hatırlarsanız bir önceki videoda bir tane kar tanesi çizmeyi göstermiştik. Ekranın random bir yerindeydi. Random bu boyuttaydı. Random bir stroke rengiyle de 20 transparency'si vardı. Ve background'umuz 255'ti. Şu background'u sıfır yapmak istiyorum. Siyah yapmak istiyorum. Çünkü siyah yaptığım zaman daha güzel göründüğünü fark ettim. Şimdi bu bir tane kar tanesi çizmek için ihtiyacımız olan şey. Kar tanesini çizmek için bir boyut verdik. X verdik bir tanesi için. Y'si hepsinde 0 yapabiliriz. Hepsinde eksi 10 yapabiliriz. Zaten öyle yapmıştık hatırlarsanız. Ekran dışına girerse, ekran dışına çıkarsa eksi 10'dan başlat demiştik. Ama hepsi için RGB, kırmızı, green, yeşil ve mavi renkleri olsun demiştik. Şimdi bu bir tane kar tanesi için bakın. Şurada 1, şurada 2, şurada 3, 4, 5 tane ayarlama yapıyoruz. Hatta bir de hızı olduğunu düşünün. Beşer beşer arttırdık. Hepsinin farklı hız olduğunu düşünün. Random hızı olduğunu düşünün. 6 tane ayarlama yapıyoruz. Şimdi bu birincisi içindi. Bunlar birincisi içindi. RGB'yi de şey yaptığımızı düşünün. Yani R1, green 1, blue 1'i olsun. Şuraya stroke'unu böyle vermek yerine R1 eşittir random 256. İşte green 1 eşittir random 256. Blue 1 eşittir random 256 dediğimizi düşünürseniz eğer bu sadece birincisi için yapacağımız ayarlar. İkincisi için yapacağımız ayarlar tabii ki bunu stroke'unu da şurada vereceğiz. Stroke'u da geldim. Kartanesi çizmeden önce ya da şurada bir yerde yapabiliriz. Hiç fark etmez. Kartanesi çizmeden önce stroke'unu bu kara ait, bu kar tanesine ait stroke'u R1, green 1, blue 1 yap dedim. Şu an hiçbir şeyi değiştirmedim. Bundan sonra çizeceğimiz kar taneleri için bu birinci kar tanesi için ihtiyacımız olan değişkenler. İkinci kar tanesi için float mesela boyut 2 diye değişken oluştur. Random ayarla. Float R2'si olsun, G2'si olsun, blue 2'si olsun. Üçüncü kar tanesi yapmak istesem ne yapacağım? Bunların x'i olacak tabii ki. X ikisini ayarla bu ikinci kar tanesi için. Üçüncü kar tanesi yapmak istiyorsan aynısını üçüncü kez yap. Böyle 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 bu şekilde devam edemeyiz. Array bile yapsak, array bilenler için konuşuyorum. Array bile yapsak boyut için bir array, red için, green için, blue için birer array, x için birer array yapmak gerekecek. O yüzden bunu böyle yapmak yerine nesneye dayalı programlamaya geçiyoruz. Şimdi geldim kodumu kopyaladım. Olduğu gibi yapıştırdım kodumu. Geldim bir tane yeni bir tab açıyorum. Bu yeni açtığım tab bizim class'ımız olacak. Class'ımıza ben kar tanesi ismini vereceğim. Class'ımın adı kar tanesi ise Java bilenler için konuşuyorum. Kar tanesi birebir, yani class'ımın ismiyle bu açtığım yeni tab'ın ismi birebir, yeni sekmenin ismi birebir aynı olmak zorunda. Şimdi kar tanesini oluşturdum. Bir kar tanesinin neleri varsa bu class'a onları koyacağım. Float. Her kar tanesine ait x'imiz var. Y'miz de var. Float red'imiz, float, red, green, blue değişkenlerimiz var. Bunların hepsini yan yana da yazabilirsiniz ama anlamlı olması için böyle yapıyorum. Mesela kar tanesine ait nelerimiz başka vardı? Başka boyutumuz vardı. Hatta hız da ayarlayabiliriz. Float, <laughs> float, boyut, Ve hatta hızımız da olsun. Şimdi bunları oluşturdum ama yaratmak yetmez. Bunların default değerleri 0. Bir constructor, bir yapılandırıcı deniyor sanırım. Bir yapılandırıcı oluşturacağım class'ıma. Public kar tanesi. Boş constructor olacak, default constructor olacak. Burada ilk ayarı çekeceğim ben bu değişkenleri. Yani ilk ayardan kastım x'i random olsun. Nereden nereye? Ekran genişliği kadar olsun. Yani ekranın 0 ile 500 arasında bir yerde. 500 yaparsak 500 arasında bir yerde gelsin. Y'si mesela random. Y'sini de random verelim. Niçin olmasın ki? Eksi 10 ile 0 arasında ya da artı 10 arasında random bir değeri olsun. Böylece bazıları daha yukarıdan ekranın dışından başlayacak, bazıları ekranın altından başlayacak akmaya. Ara için, yani red rengi için random 256 ver. Aynısını green için yap, blue için yap. Green için, blue için yap. Boyut için yine random. Biz 2 ile 10 arasında bir değer vermiştik. 2 ile 10 arasında bir değer var. Hatta 15 olsun. Bazıları çok küçük, bazıları çok büyük olsun. Ve hatta hızını da bazıları ikişer aksın, bazıları beşer ya da onar artsın. Çok hızlı yapmayalım. Onar artsın. Şimdi bu kar tanesini böyle değişkenlerini ayarlamış. Bakın bunları böyle yaptığım zaman, eğer yapmasaydım, class yapmasaydım bir tane kar tanesi için x1, y1, r1, g1, işte b1, ikinci için x2, y2, r2, g2, üçüncü için x3, y yapmam gerekirdi. Acayip komik olurdu. İşte bir tane kar tanesi yapmak için de gerekli değişkenlerime ulaştım. Şimdi geldim buraya. Kar tanesi çizen fonksiyonlara artık hiç ihtiyacım yok. Hatta bunları biraz sonra sileriz, baştan yaparız. Kar tanesinin bir bacağını çizen fonksiyon. Şunu aldım. Buraya koydum. Bu benim kar tanesinin bir bacağını çizen fonksiyonunu da hatırlarsanız. Bir bacağını çizmek yetmez. Pardon. Bir bacağını çizmek yetmez. Benim kar tanesinin tamamını çizmeye ihtiyacım var. Tamamını çizen de şurasıydı. Kopyala. Void diyelim. Kar tanesi tamamını çiz diye bir fonksiyonum olsun. Bu fonksiyon içine şunları yapıştırdım. Şimdi x ve y noktasına koy. Yani benim verdiğim x ve y noktasına koy. 6 tane dönsün. Ne olacak? Her seferinde 60 derece kadar döndürecek 6 tane bacağında. Scale'ını boyut kadar ver. Ki boyut diye bir değişkenim var burada benim. Kar tanesini çizdir. Eksi negatifini al. Yani x ekseninde simetriğini al. Diğer kar tanesinin bacağını çizdir. Stroke ne olacak? R1, G1 olmayacak tabii ki. Artık burada R, G ve B değişkenlerimiz var. Çok pardon. R, hop buraya değil buraya. R, G ve B değişkenlerimiz var. Begin shape dedik, end shape dedik. Bunları çizecek. Hatta bir de stroke'una 20 de şey verelim, transparency verelim az önceki gibi. Ve bu kadar. Benim kar tanesi çizdiren fonksiyonum bu kadar. Bir de ekranın dışına taşarsa diye bir şeyimiz vardı, komutumuz vardı. Onları da aldım buraya. Yine çizdiren tamamını çiz fonksiyonuna. Şunların hizasını düzgün hale getirelim. Şimdi ekranın dışına y'yi her seferinde 5 arttırmayacağız bu sefer. Y'yi az önce tanımladığımız hız kadar arttıracağız. Ve ekranın dışına çıkarsa y'yi yine eksi 10 al. Hatta eksi 10'a da alma. Şurada yaptığımız gibi. Y'yi random ver. Y'yi random ver. Hatta ve hatta daha güzel bir şey yapacağız.
Y'yi random vermekten başka X'in de random, yani bir düşen kar tanesi çıkıp aynı yerden başlamasın. X ekseninde tekrar random olsun. X'in de random ver. Neredeydi? Al bunu buraya koy. Yani böylece eğer ekranın dışına çıkarsam ben, ekranın dışına çıktığım anda X'i tekrar random bir yerden başlayacak. Y'si de eksi 10 ile artı 10 arasında bir yerden başlayacak. Şimdi bu bir tane kar tanesi için çizmem gerekli olan her şey. Şimdi tekrar setup'ımı oluşturayım. Draw'umu oluşturayım. Pardon. Void draw'umu da oluşturuyorum. Setup'ımda bir size belirleyelim. Size'ımızın ne olduğunu hiç önemi yok. Diğer tarafta tamamen dinamik yaptığımız için. Ben yine 500'e 500 diyeceğim. Draw'um ekranımın background'unu siyah yapıyorum. Şimdi class'ımın adı neydi? Kar tanesi. Kar tanesi diye bir değişken oluşturuyorum. Kar tanesi int i demişiz. Float f demişiz. Hiç fark etmez. Kar tanesi k. Hadi bu birinci olsun. K1. K1 kar tanesini yaratmama şu anda hiçbir anlamı yok. Şu anda sadece deklare ettim. Initialize etmem gerekiyor. Yani constructor'ını çağırmam gerekiyor. Constructor'ı çağırmak için de new kelimesini kullanıyoruz ve genelde constructor, yani yarat, initialize et işlemleri de setup'ta yapılıyor. Initialize et. New kar tanesi. New kar tanesi dediğim anda bu K1 değişkenine ait bütün özellikler, bütün parametreler, x'i, y'si, RGB'si hepsi random olarak ayarlanacak. Yani şu fonksiyon constructor çağrılmış oldu. Şuna da constructor yazalım. Constructor. Constructor çağrılmış oldu. Şimdi geldim. Constructor'ı çağırmak yetmez. Bunu çizmek lazım artık. K1 nokta dediğim zaman K1'e ait bütün özellikler ve bütün fonksiyonlar gelecek. Constructor'ı çağırmayacağım. Kar tanesi çiz. Bu bir bacak çiziyordu hatırlarsanız. Tamamını çiz isimli fonksiyonu çağıracağım. Bu kadar. Yani gördüğünüz üzere sketch'im olabildiği kadar basit. Geldim, çizdirdim. Bakın akıyor ve yavaş akıyor. Deminkinden daha yavaş akıyor. Bu biraz daha hızlı akan bir kar tanesi oldu ve her seferinde bakın random bir yerden başladı. X'i, Y'si tekrar random verilmiş oldu. R'sin şeylerini, renklerini de random verebilirsiniz. Bu bir kar tanesi. İkinci bir kar tanesi de yaratalım. K2 dedim. Initialize ettim. Aynısını K2 nokta kar tanesinin tamamını çiz diyeceğim. Fakat burada dikkat etmem gereken bir şey var. Bunun içinde bazı transformasyon fonksiyonları var. Ben bunu biliyorum. Ama bilmeyen birisi olabileceğini anlar. O yüzden diğerlerini etkilememesi için mutlaka mutlaka push pop arasına almamız gerekiyor. Push matrix, pop matrix dedim birincisine. İkincisine de push matrix ve pop matrix dedim. Tekrar görelim. İki tane. Bakın birisi daha hızlı, birisi daha yavaş. Gördünüz? Renkleri de farklı. Her çizdiğimde her seferinde bunlar farklı yerlerde, farklı hızlarla, farklı renklerle çıkacak. Tabii ki aynı yerde gelme olasılığı da var. İşte böyle iki tane, sadece iki tane kar tanesi çizdik. Peki bundan sonraki videoda şundan bahsedeceğim. Ya 10 tane ya 50 tane çizmek istersem işte o zaman döngüler, işte o zaman array'ler işin içine girecek. Görüşmek üzere.